Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, bu benim ilk videom. Benim adım Berat arkadaşlar. Arkadaşlar müziği kapatayım, ben hoşlanmıyorum. Başlayalım. Bugün sitemi size tanıtacağım. Yani arkadaşlar hava da hoştu. Bir dışarı çıkayım dedim. Yani kısıtlama bitmeden önce. İşte öyle sıkılık dışarı içeride öyle otura otura. İşte ben de öyle çıktım ama tek değilim arkadaşlar. Yanında iki komşum daha var. Merhaba arkadaşlar. Bugün hem bildiğimiz gibi 2020'nin son günü arkadaşlar, ama kötü bir yıl oldu maalesef. Arkadaşlar yani hoş da tarafı da arkadaşlar. YouTube'da işte öyle eğlendik beraber. 2020'yi de burada noktalıyoruz. Gördüğünüz gibi Elazığ'a da kar geldi. İşte bakın gördüğünüz gibi. Arkadaşlar tam çok uzun zamandır beklediğimiz an geldi. Ve arkadan bir kardeş top attı. Kardeş. Ve yanındakini biliyorsunuz kim olduğunu, sakın atma. Sakın atma.
Her zamanki gibi.
<laughs> Sakın.
Hadi tut.
Hayır, sakın atma. Bugün size köyümü göstereceğim. Bazı yerlerini. Lafımızı uzatmadan göstereyim ben. Önce şöyle başlayalım. Ben kendim göstermeden. Gerek yok çünkü. Bir dakika. Tamam. Ya müziklendi. Tamam, bu zaten bu biziz. Şimdi bakalım. Bakın. Önce bu ne? Kumanda. Televizyon kumandası. Ha, iyi. Sonra şu kürek. Aa, bu da kürek, boya fırçası diyelim. Ne küreği ya? Saçma.
Kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Oğlum senin aklına ne dedi lan?
Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyorum yine.
Oo bekle.
10 gündür atmamışım yine. Her zamanki gibi zaten yine hep haftada bir atıyorum. Oo, haftada atıyorum ilk de. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar ben Turan Abi TV. Evet arkadaşlar, bir yılın daha sonuna gelmekte bulunuyoruz. Her yılın sonunda arkadaşlar bu şekilde değerlendirme videoları gelecek. 2020'de de öyle yapmıştık. Şimdi böyle arkadaşlar işte. Ben de ne yapıyordum? Eve doğru gidiyordum. Şu anda gidelim. Gidiyor he. Uzun zamandır video atamıyorum. Yani inşallah daha da planlı bir şekilde atmaya çalışacağım. Biz şimdi başlayalım.